Merhaba arkadaşlar. Oxford Matematik bölümüne giriş sınavında sorulan soruların çözümlerini göstereceğimiz seriye başlıyoruz. Bu ilk videomuzda fonksiyonlarla ilgili iki soru çözeceğiz. İlk sorumuzda fonksiyonumuz n'e ve x'e bağlı olarak verilmiş. Burada n pozitif tam sayı iken x reel sayı. F1 fonksiyonu k kere uygulandığında elde ettiğimiz fonksiyonu basit bir formda yazmamız istenmiş. Öncelikle f1 fonksiyonunu oluşturalım. N eşittir 1 alırsak x kare terimi kaybolur ve 4x artı 1 kalır. Bu fonksiyonun bir kere kendisiyle bileşkesini hesaplarsak 4 çarpı 4x artı 1 artı 1 olur. Bu da 4'ün karesi çarpı x artı 5 şeklinde yazılabilir. Bileşke işlemini tekrar uygularsak benzer şekilde 4 üzeri 3 çarpı x artı 21 elde ederiz. Uygun formülü görebilmek için bir kere daha uygulayalım. Böylelikle 4 üzeri 4 çarpı x artı 65 elde ederiz. Fark ettiyseniz bileşke sayısı 4'ün üzerindeki kuvvet değerini belirliyor. Peki toplam halindeki sayılar? Aslında onların da 4'ün kuvvetleriyle bir ilişkisi var. Her biri 4 üzeri k eksi 1 bölü 3 formülünden geliyor. O halde k tane uygulandığında f1 fonksiyonu 4 üzeri k çarpı x artı 4 üzeri k eksi 1 bölü 3 elde ederiz. Sorunun ikinci kısmında bileşke fonksiyonunu elde etmemiz istenmiyor. Fakat f2 k kere uygulandığında elde ettiğimiz polinom fonksiyonun derecesi kaç olur? Bunu soruyor. N eşittir 2 alırsak f2 fonksiyonunu 6x kare artı 5x artı 4 olarak elde ederiz. F2 fonksiyonunu kendisiyle bileşke edersek kare alma işlemi olduğundan x karenin karesini alırız. Yani en büyük dereceli terim 4. Dolayısıyla elde ettiğimiz polinomun derecesi 4 olur. Bu dördüncü dereceden polinomu tekrar f2'de x gördüğümüz yere yazarsak x üzeri 4'ün karesi alınır ve en büyük dereceli terim 8 olur. Yani 8. dereceden bir polinom elde ederiz. 2 kere uygulandığında 4, 3 kere uygulandığında 8. Gördüğünüz gibi 2'nin kuvvetleri biçiminde artıyor polinomun derecesi. O halde f2 fonksiyonunu k kere uyguladığımızda 2 üzeri k dereceli bir polinom elde etmiş oluruz. İkinci soruda gm fonksiyonu parçalı tanımlı fonksiyon olarak verilmiş. 0'da 0 değerini alıyor. Girdi pozitif bir çift tam sayı ise 1 artı gm bölü 2 şeklinde, fakat girdi pozitif tek tam sayı ise 1 artı gn eksi 1 olarak verilmiş. Sorunun ilk kısmında g5 soruluyor. N eşittir 5 tek tam sayı olduğundan g5 eşittir 1 artı gn eksi 1 formülünden 1 artı g4 gelir. Bu sefer n eşittir 4 oldu. O halde g4 eşittir 1 artı g2 olur. Girdi hala çift tam sayı. G2 de 1 artı g1 olur. G1 de n eşittir 1 tek tam sayı olduğu için formülden 1 artı g0 elde ederiz.
1 artı g 0 da 1'e eşittir çünkü g fonksiyonu n eşittir 0'da 0'dır. Bütün bu değerleri toplarsak 4 elde ederiz. Sorunun ikinci kısmında herhangi bir k tam sayısı için g'nin 2 üzeri k'daki değeri soruluyor. Eğer k eşittir 0 ise girdi tek sayı olur ve 1'e eşittir. Yukarıda göstermiştik. Eğer k sıfırdan büyük ise girdi 2 üzeri k her zaman çifttir. Bu yüzden g 2 üzeri k eşittir 1 artı g 2 üzeri k eksi 1 olur. 2'nin kuvveti 0 olana kadar girdi hep çift tam sayı olur. Ve en son kuvvet 0 olduğunda k tane 1 artı g1 elde ederiz. G1 de 1 olur ve sonuç k tane 1 artı 1'den k artı 1 gelir. Sorunun son kısmında bu sefer 2'nin iki farklı kuvvetinin toplamının g'deki değeri sorulmuş ve L tam sayısı k tam sayısından büyük. Bir önceki adımı kullanabilmek için 2 üzeri k parantezini alırsak 2 üzeri k çarpı 2 üzeri l eksi k artı 1 elde ederiz. Bunun cevabının bir önceki adımdan k artı g'de 2 üzeri l eksi k artı 1 olduğunu biliyoruz. Bu durumda 2 üzeri l eksi k artı 1 tek tam sayı olduğundan bunun değeri 1 artı g'de 2 üzeri l eksi k olur. Yine sorunun ikinci kısmındaki sonucu kullanırsak g 2 üzeri l eksi k, l eksi k artı 1'e eşittir. Yani kuvvet artı 1. Bütün bu değerlerin toplamından l artı 2 gelir. Oxford soru serimiz devam edecek. Takipte kalın.